Herkese merhabalar. Ben milli jimnastikçi ve Herbalife spor danışmanı Ebru Karaduman. Gelin hep birlikte forma girmenizi ve ter atmanızı sağlayacak bir egzersiz serisi yapalım. Bana eşlik ederseniz bu egzersizlerin sonunda kendinizi oldukça dinamik ve aktif hissedeceksiniz. Haydi küçük adımlarla olduğumuz yerde koşmaya başlayalım o zaman. Evet. 1, 2, 3 ve durmak yok. Koşuyoruz. Şimdi. Evet. Koşuyoruz ve yavaşça tempoyu arttıracağız. Son 3, 2 ve hızlı. Çek dizlerini karnına. Güçlü, hızlı, durmak yok. Tempoyu arttır. Ve tekrar tempoyu düşürüyorum, yavaşlıyorum. Olduğum yerde koşmaya devam ediyorum. Evet. Bu egzersizi en az 5 kere yapabilirsiniz. Nefes alışverişlerinize dikkat edin ve kendinizi çok fazla yormayın. İkinci hareketimizde dinamikliği bırakmıyoruz ve hareketimizde yatıyoruz, kalkıyoruz, hemen arkasından sıçrıyoruz. Şimdi sırt üstü yattığımızda bir vücut pozisyonu var. O da bu. Lütfen bunu bozmamaya dikkat edin. Ayağa kalktım ve yukarı zıpladım. Tekrar şimdi tempoyu artırıyorum. Yattım, kalktım, çok yukarı. Tekrar yat, kalk ve yukarı. Yat, kalk ve nefes verirken zıpla. Evet, gördüğünüz gibi maksimumda hareket var. Bu hareketi en az 10 kere yapmanızı istiyorum. Son hareketimiz için yıldız hareketi diyebiliriz ve durmuyoruz, zıplamaya devam ediyoruz. Evet, haydi bana eşlik edin. Ve zıpla, nefesini kontrol et. 30 saniye hiç durmadan bu hareketi uyguluyoruz. Nefes al ver, tempoyu düşürme. Gayet iyi, haydi devam. 30 saniye sonunda yavaşça hareketimi sonlandırıyorum. Ve bitti. Evet, kendimi çok iyi hissediyorum. Eminim siz de o dinamikliği hissediyorsunuz. Bu kardiyo egzersizini yüksek tempolu bir müzikle daha eğlenceli hale getirebilirsiniz. Hem de şarj olup hem de forma girmek için güzel bir alternatif değil mi? Aktif yaşayın, zinde kalın.